Bu komisyona seçilen arkadaşlar derneğin gideriyle ilgilidirler. Derneğin kira 37 kişi, bunlar her ay derneğin kirasına ne kadar gelirse, kim kimin payısına ne kadar düşerse ödemeye mecburdur. Bu bir. Cemevi konusuna gelince ayrı bir şeydir. Onun derneğiyle bir
Derneği ayrı, derneğe katılmamış.
o da derneğe katılmayacak. O sadece orada olacak ve biz köylerimize, yani yönetim kurulu köylerimize bildirdiği zaman köylerimiz kimi elinden ne hayır gelirse oraya gelecek ve bizim derneğimizi de bilgilendirecek, kağıda getirip koyacak, diyecek arkadaşım ben kontoya şu kadar para yatırdım, kağıdım buradadır.
Cemevini.
Biz de ona göre şey yapıyoruz.
Parasını elinde. Ben sana yatırdığı zaman ben elinde.
Yani derneğin gideri sadece bu üyelerden kesilecek.
Derneği cemevine karıştırmayın.
Sizden değil. Onu demek istiyorum.
Onun için
Kontu cemevine namına açın, doğru para kontu cemevine girer.
Yani konto cemevi, konto sadece cemevi parası birikir. Zaten onun için de kurulur.
Cemevine nasıl üye olmuş her ay 5 euro veriyor ya. Derneğe de her ay 5 euro ben veririm.
O ayrı mesele.
Bu ayrı mesele.
O ayrı mesele.
Ama
Celal Gülmez de komisyona girmek istiyor.
Arkadaşlar eğer başka bu konu üzerinde başka sorularınız yok ise Kibri Hayranı sizi geçmişteki yapılmış olan su projesi üzerinde sizi biraz daha olsa bilgilendirecek.
Bu iş daha bitmedi. Siz bugün bu çocuğun ismini koymuyor musunuz?
Koyduk ya.
Adam başı ne diyor? Nerede ne konuştunuz? Kim duydu?
O sonraki komisyon, şimdi kurulan komisyon kendi arasında.
Kim duydu? Ne verecek? Adam başı ne verecek adama? Adamın gücüne kadar adama tokat vuruyorsun.
Hayır, komisyon onu toplayacak arkadaşlar.
Şu toplumda bunu söylemese ya kimi inandırırsın?
Kibracığım, komisyon kurulacak, komisyon parayı ortaya koyacak, ne kadar para gerekliyse köylülere bölüşecek, köylülere haber verecek. Köylülere mektupla bildirecek. Yani dernek.
Biz 40 mektup da bugün 70 kişi gelmiş, 70 gelmemiş. Ne olacak bu?
Ya ama bildirilecek yani. Bu artık bundan sonra komisyon.
Mektup ne? Her gün ben evime mi gideceğim?
70 kişi
Ben gidemiyorum.
Şimdi arkadaşlar
Bugün 70 kişi, tam 70 kişi. 70 kişi gelmiş.
biraz dikkatinizi buraya çekmek istiyorum.
141 kişi var ya.
Dayısı. Şimdi bizim Mehmet Şerif arkadaşım bir sorun ortaya koydu. Bu çocuğun ismini koyalım. Kim ne kadar para ödeyecek? Kimin ne kadar para ödediği daha belli değil. İlk önce bu konuşma, bu komisyon birkaç ay çalışmalarını yapacak. Ne kadar para gerektiğini, ne kadar parayı dış konserlerden ve o da başka yardım yerlerinden kaldırabileceğimizi, ne kadar köylüden kaldırabileceğimizi onu komisyon koyduktan sonra köylülere mektupla bildirilecek. Tamam mı? Şimdi bu cem işi herhalde burada bitmiştir ve sizin hepinizin buraya gelmesi için çok çok geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben geçmişte bizim Ben geçmişte biraz su konusu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Her şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Çünkü bu su konusu, kusura bakmayın, benim başıma bela oldu. Her gördüğüm kişi sen bizim paralarımızı götürdün, devlete kaptırdın, sen bizim paralarımızı götürdün, muhtara kaptırdın deyip duruluyor. Onun için bu konuda bir açıklık getiriyorum. Sayın arkadaşım Engin Gürsoy başından sonuna kadar benimleydi. Aynı zamanda Sayın Haşim Gürsoy, Kemal Güleryüz, Derviş Aygün. Bu arkadaşlar sağ olsunlar hep benimle beraber gezdiler. Ne kadar para toplandığını, ne kadar para harcandığını size böyle kısaca bir şeysini çıkarayım. Bu paralar aynı zamanda Quittung'da tut, listesinden tut, her şey bende duruyor. İsteyen arkadaş gelip rahatlıkla bakabiliyor, inceleyebiliyor. Şimdi arkadaşlar, biz o zaman kendi aramızda, yani Haşim Gürsoy <clears throat> sağ olsun kendine dert edinmiş, bizim köye su gelmesi lazım. Bazı büyüklerimiz bana bu konuda öneride bulundu. Gel sen de bu işin içine gir de bir şeyler yapalım diye. Elbette ki hayırlı bir iş için ben kötü bir şey yapmadım. Buna da gururluyum. Beraber girdik. Köylülerimizin listesini çıkardık. Aşağı yukarı 120 hane tespit ettik. Ve bu 120 haneden 20 bin euro üzerinde bir para toplamayı hedefledik. Bu sadece bir hedef. 20 bin euro para toplamayı hedefledik. Ama bizim toplam köylülerden topladığımız para 15.600. Efendim? Evet. 15.600. Şimdi biz bu paramızı topladıktan sonra, <coughs> kusura bakmayın, paramızı topladıktan sonra kendimiz gittik. Aldık muhtarı yanımıza, kaymakamlığa çıktık. Durumu kaymakamlığa anlattık. Arkadaş lütfen dinler misiniz? Yani bir daha böyle konuları bana kızıp söylemeyin. Veyahut da şu şöyle de bu böyle değil. Ben ayrıca çok köylülerimizin evine de mektupla gönderdim. Hepsini bilgilendirdim. Paranın ne kayıp olup olmadığı konusunda kendileri öyle ön yargılı davranmamaları lazım. Şimdi 15.600. Gittik kaymakama söyledik ki kaymakam bey, bizim 13.000 lira paramız var. Amacımız o 2-3 bin lirayı cebinde tutup da ne olur ne olmaz başka şeylere kullanacağız dedi. 13.000 lira kaymakama söyledik. Kaymakam benimle Engin'i aldı, hemen kabul etti. Hemen bizi şeye gönderdi. Erzurum'da devlet su işlerine gittik. Devlet su işlerine gittik. Devlet su işleri bize suyun yerini söyledi. Su var mı yok mu? Biz az çok suyun tespitini yapmışız.
Ve Devlet Su İşleri Müdürü Sayın Osman bilmem ne iş, soy ismini unuttum. Bizden fazla para istedi. Biraz daha fazla çünkü işin içinde kanalizasyon da var. Biz dedik arkadaş paramız bu kadar. Her köylü bizim kadar bu parayı devlet kasasına yatırmaz. Biz 13 bin lira para getirmişiz ve kanalizasyonla beraber yapılacak ve adamı ikna etmeye çalıştık. Sonuçta ikinci sene, yani ikinci izinde gittiğimde çalışmalara başladık. İlk önce su yerini tespit ettik ve gittik suyun numunesini aldık. Götürdük Erzurum'da laboratuvarda suyu inceledik. Suyun temiz olduğuna dair kağıt çıkardık. Bazı arkadaşlarımız habire kafama duruyor, diyor ki su kirliymiş. Ya arkadaş, Zara Gombik'in suyu ki çevre köyleri getiriyor, sağlıklı sudur. Gelip oradan alıp gidiyor. Sen o suya nasıl sağlıksız su diyorsun ya? Sonra bu su götürülmüş, laboratuvarda incelenmiş. Yani sadece o şeyi kötülemek için, yani o projeyi kötülemek için. Her neyse, biz o suyun tespiti yaptık. Sadece biraz kalk bulundu, yani biraz kireçleme bulundu. O da bizim doğu sularında normaldir. Biraz kireçlemenin bulunması. Türkiye'nin genellikle sularında var. Ve su tespitini yaptık. Kaymakama bildirdik. Şimdi 15.600 lira ama bunun işin içinde hani diyorlar ya, daha gün doğmadan neler doğar derken Sıldız Köyü belası çıktı karşımıza. Sıldız Köyü bu suyun kendi topraklarına hak ettiğini ve ondan dolayı da gerçi muhtarı değil de ama Xenerli bizim bir vatandaş işi tutturdu, zorbalaya getirdi ve o da inata getirdi. Bizim köyde birkaç kişiyle tartışmış, onların inadına gitti mahkemeye verdi. Ve kaymakam beni çekti kenara, arkadaş dedi, sen madem ki senin suyun değilse sen ne diye gelip projeyi böyle başlattın, ne diye sordu. Ben de kendisine söyledim ki bu su onların toprağında değil bir. Bu su bizim her iki köyün sınırı içinde olan bir sudur. Yani onların hakkı yok. Ama adamlar avukat tuttular, ne tuttular, ne tuttular derken kaymakam kendisi çıktı oraya gitti ve onlarla anlaşmaya vardı. Sonra gelip bana telefon açtı, dedi Hayri Bey dedi, maalesef dedi ben Sıldızlara söz verdim. Sizden dolayı, sizin onların suyu alımından dolayı onları susturmak için dedi. Ben onlara söz verdim, onların suyunu da ben getireceğim ve sizin köyün parasını da keseceğim. Bakın Sayın Engin Gürsoy kendisi şahittir. Engin, biz devlet su işine gittiğimiz zaman oradakiler dediler aman su şahsın malı olduğu zaman devlet değil Cumhurbaşkanı gelse bile o suyu alamaz. Onun için öyle değil miydi? Onun için dedi suyu getirdiğiniz arazinin sahibini razı edin dedi. Ve böylelikle bizim 13 bin lira yatırdığımız 13 bin liradan 3 bin lirası Sıldız'a gitti. Geriye kaldı 10 bin lira.
10 bin lira olunca bizim suyumuz yapıldı, geldi, takıldı, yürüdü. Tabii bu sırada aksilikler var, bazı yerde boru patlamalar oldu. Tabii ki bir inşaat başladı mı hep bazı köylerin suyu içeri alırken ne bileyim borusunu dışarıda getirmiş, kışın donmaya başladı. Yani türlü türlü şeyler çıktı. Bunlar hep kulağıma gel, hep bana kızıyor. Senin yaptığın iş bu kadar, senin yaptığın iş bu kadar. Derken zamanla onlar yapıldı, ertelendi. Zamanla onlar halledildi. <clears throat> Ama arada bir kış geçti. Arada bir kış geçti. Tespitimiz. Evet. Şimdi Kivram Alperen Şimşek sağ olsun. Hakikaten de gerçi çoğu köylerimiz Hüseyin Aslan, hepiniz çoğunuz öyle. Mesela Sayın Mehmet Yılmaz, ben kendisine söyledim. Sana 500 euro düşüyor. Adam bir hafta sonra telefon açtı. Kivracığım gel, 500 euro hazır. Sayın Kivra Alpra yine aynısı. Hepiniz için, yani çoğularınız hepiniz seve seve verdiniz. Kivra Alpra sağ olsun köyde toplantıda kalktı. Oradaki millete dedi arkadaş köyün birkaç kişi itiraz etti. Dedi ki arkadaşlar köyün birliğini bozmayalım. Gelsin ben hemen 1000 liramı vereceğim. Sağ olsun gittim adam 1000 lirasını verdim. Neyse <clears throat> konuyu dağıtmayalım. Yine yanımdaki arkadaş kendisine 100 lira istedim. Çıkardı 500 lira verdi sağ olsun. Gökhan Aydın. Şimdi arkadaşlar hepimizin yardımı oldu, o bir gerçek. Maddi manevi yardımlarımız oldu. Şimdi biz geldik köyün ikinci senesine. Yani birinci sene su getirdi, arada bir kış geçti. Ondan sonra köylüler itiraz ettiler, arkadaş suyumuz yetmiyor dediler. Suyumuz yetmiyor. O sırada ben de kaymakama telefon açtım. Kaymakama dedim ki bizim suyumuz yetmiyor. Kaymakam dedi sizin yüzünüzde Sıldız'ın su projesi bize pahalıya mal oldu. Ondan sonra dedi bir de kanalizasyon işiniz var, ona da para yatırmanız lazım. Dedi o zaman dedi ya para getirmen ya da bir şey. Derken ben Türkiye